Göstereyim dedim. Dış işlerinde nasıl görüşmeler oldu? Bu önemli görüşmenin ardından ama tabii ki. Ekrem İmamoğlu Yunanistan Başbakanı ile görüştü. Oradaki basından çok müthiş bir ilgi vardı. Ben de dediğim gibi Türkiye basını da böyle bir kafayı çevirdi, ne oluyor aga diye. Çünkü işte hem CHP şeyleri, CHP içerisinden bazı ekipler biliyorsunuz güneydeki komşulara gitmeye başladılar. Oralarla görüşmeye başladılar. Bir bakıyorsun Ekrem İmamoğlu Yunanistan'la Yunanistan Başbakanı'yla vesaire görüşüyor. Ha tabii ki burada çıkıp işte biz şöyle yapacağız böyle yapacağız denmiyor ama işte komşuluk ilişkilerimizi pekiştireceğiz vesaire tarzında tatlı açıklamalar yapılıyor. Ama bence bu kadar şeyin üzerine önemli bir gündem diye düşünüyorum. Hatta bunun üzerine bir iddia daha var. Bugün Barış Yarkadaş'ın bir iddiası. Şuradan hop gel buraya orospu evladı. Yakaladım, kaçabileceğini sandın değil mi? Götoş. <clears throat> Çok özür dilerim. Devam ediyorum efendim. Bir önemli iddia daha var. Gazeteci Barış Yarkadaş göçmenleri kendi rızasıyla göndereceğiz açıklaması yapan Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu açıklamasını duyduktan sonra aa iyi lan falan diyerekten Şam'a davet etmiş Beşar Esad. Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Yani şöyle geriye çekilip bir baktığın zaman da bu bence dış ilişkiler, bu tamamen sikip koparıp attığımız komşuluk ilişkileri adına iyi bir şey. Hem de CHP yönetime geleceğinden artık kesinlikle emin ve komşu görüşmelerine başladı diye yorumlanabilir. Ya bazı şeylerimiz var böyle tabii ki. Biz Yunanlarla niye görüşüyoruz? Ey şöyle bunlar yıllardır şunu ey şu ey bu soktum çıkarttım cart curt falan kafasında insanlar, hiç ciddiye bile almıyorum ben. Yani bu komşularla aranın kötü olmasından ötürü çektiğin bütün sıkıntıları, çekilen bütün sıkıntıları hep beraber gördük abi. Yani bence ilişkiler iyileştirilmeli diye düşünüyorum. Komşi sen olmasan haberimiz olmayacak. Olur canım, estağfurullah. Duyurabildiysem ne mutlu bana. Evet, Miçotakis Bey ile Ekrem Bey'in böyle bir görüşmesi olmuş. Dediğim gibi basın orada çıkık pıçık çıkık çekmişler. Diyor ki iade-i ziyaret için Atina'dayız. Büyükelçimiz Burak Özügergin'in ardından Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis ile buluştuk. İki şehir arasındaki sıcak işbirliğini güçlendireceğiz. Bunu iki dost başkan olarak başarmaya kararlıyız. Bu pardon bu şeyini açtım. Atina Belediye Başkanı görüşmesi. Hemen onu şuradan da şeyi açayım. Hoppa.
İmamoğlu Atina'da Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le görüştü. Hem Atina Belediye Başkanı ile hem de Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ile görüşmeler gerçekleştirildiği söyleniyor. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis'in davetlisi olarak Yunanistan'a ziyaret gerçekleştirdi. İlk olarak Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis ile bir araya gelen İmamoğlu daha sonra Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile görüştü. İsimleri ne kadar garip. <laughs> Yani onlar da bize diyorlardır. İsimleri ne kadar garip. Arkadaşlar 82 Atina, 83 Selanik. Hayırlı uğurlu olsun. Ekrem, ümmetin lideri Ekrem İmamoğlu çalışmalara başladı. Ya ben bunun şeyini alıyorum. <clears throat> Diyor ki geçen Mart ayında sevgili dostum Kostas <laughs> Vay, sevgili dostum Kostas İstanbul'da ziyaretimize geldi. Bu fırsatta kendisiyle geniş ufuk turu yapma imkanı bulduk. Şehirlerimizin ortak sorunları konusunda dertleştik. Geleceğe ait ortak projeler konusunda kafa yorduk. Atina ve İstanbul'un tarihi ve kültürel olarak birbirine ne kadar yakın olduğunun bilinciyle görev yapan iki belediye başkanı olduğumuzu anladık. Şehirlerimiz arasında ekonomik, kültürel ve insani ilişkileri her anlamda geliştirmek, ortak sorunlarımızı ortak çözümler üretmek için düzenli olarak bir araya gelmeye karar verdik diyor. İki tane önemli görüşme. Üç tane pardon, bir de Mustafa Destici Erdoğan görüşmesi var. Onu da böyle söylemiş olduk. Bu da Barışçı arkadaşın haberi dediğim gibi. Beşar Esad göçmenleri kendi rızaları ile göndereceğiz açıklama sonrası Kılıçdaroğlu'nu görüşmek için Şam'a davet etti diye bir haber. Ben de bunun çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Özellikle yani bu görüşmeler yapılır, göçmen sorunuyla alakalı daha ayakları yere basar çözümler bulunup dillendirilebilirse bunun CHP'ye de çok ciddi bir şekilde yarayabileceğini düşünüyorum. Göreceğiz bakalım neler olacak.